Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Adventure Team kanalından Furkan. Bugün geçenlerde kanal duyurusunda bahsettiğimiz şu hayvanlarda farklı farklı renk mutasyonları deneyeceğiz. Hani nasıl duruyor ona bakacağız. Zaten Uğur sağ olsun halletmiş, böyle isimlerini falan üstüne yazmış. Ee, sizin istediklerinizi de deneyeceğim. Böyle bir hani seri olur, bölüm olur. Devam gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Sizin isteğinize bağlı. Bu arada seste Uğur da var ama o, onun sesi bana gelecek fakat size gelmeyecek. Öyle bir sorun var. Şöyle yapacağımız hayvanları ben baştan göstereyim size. Uğur sen benimle muhabbet edebilirsin, onda sorun yok. <laughs> Herkese selam. Sarı. Şimdi videoda neler istenmiş hemen ona da bir bakayım ben. Az daha telefonu koparıyorduk. Bakayım derken. Telefonu da şarjı koparıyorduk. Ee, hemen bakalım. Ne istenmiş acaba? Onun yerine ben ona bakana kadar şöyle etrafı ben size bir gezdireyim. Quetzal'lara renk vereceğiz. Farklı farklı. Griffinlere vereceğiz. Şuradaki griffinlere. Ee, şu Daeodon'lara vereceğiz. Spino'lara, Rex'lere. Basilo'ya verecek miyiz? Uğur. Uğur sesten attı herhalde. Şöyle Megatherium'lara vereceğim. Verebilirsin abi. Tamam. Bronto'lara vereceğim. Bronto'ların rengi zaten güzel ya. Ee, Ankylo'ya vereceğiz. Doedicurus'a vereceğiz. Terziler var. Onlara verilecek. Hiç fark etmez. Böyle bakalım başka neler var. Buradaki altta kurtlar var. Kurtlara verilecek sanırım. Argentavis'lere. Başka var mı? <laughs> Ulan ne güzel dizilmiş bunlar. Şu Argentavis'lere verilecek. Şunlara bak. Irkçılık yapmayın. Hepimizden. <laughs> Mavi, kırmızı. Güzel olmuş bunların rengi. Yeti mi? Gigantopectus mu? Gigantopectus. Uğur alttan alttan yürüyor. Bu arada sunucumuza gelmek isteyen arkadaşlar oluyor. Onlar Discord'umuza gelecek önce. Sonra duyurulardan bekleyecekler. Sunucu alımı açıldı duyurusu olunca Ticket kanalı var. Ticket diye yazılıyor. O kanala girip e, kayıt olmak istiyorum diyecekler. Böyle. Bana yazın low demiş Uğur'da. Uğur'a da yazabilirsiniz. Ee, bakalım neler istenmiş. Üstü sarı, gövdesi kırmızı, boynuzu turuncu bir tane mamut yapar mısın abi? Deneyelim. Güzel. Üstü mor, gövdesi açık, mavi altı, Ha, üstü mor, gövdesi açık mavi, altı sarı giga. Full pembe Phiomia. <laughs> Yusuf istemiş bunu. Hiç şaşırmadım. Pem, abi pembe ve kırmızı kurt yapar mısın? Tamam, onu da yapacağız. Üstü mor, gövdesi yeşil, altı kırmızı Allosaurus. Üstü yeşil, altı kırmızı Rex. Tamam, birkaç tane istek var. Diğerlerini de biz kendimize göre yapacağız. Hayvanları az çok hatırlarsınız zaten. Şöyle hatta tek tek göstereyim mi? Argentavisler full kırmızıydı. Yürüyerek göstereyim. Daha güzel olsun. Ee, bu baştan başlayalım. Bunlara verilmeyecek. Şu Argentavislere verilecek. Başka Alpha Rex'e versem mi? Alpha Rex'i de boyayacağım sizin için. Boyama demeyeyim de ona da mutasyon vereceğim. Şöyle Daeodon'lara verilecek sanırım. Yok, verilmese de olur, güzeller. Bu tellere verilecek. Brontolara verilecek. Bunlar tek renk. Bu ankilolara veririm. Ee, bu arkadaşlara veririm. Bu zaten full kırmızı olmuş. Uğur çok güzel çıkarmış bunu. Ha, altı siyah. Yo. Bunun altı da kırmızı. Hayvan çok garip duruyor. Argentavis boss'u gibi duruyor. Başka şurada kurtlar var. Bunlar da full kırmızı zaten. Bunlar da verilecektir. Açık mavi, açık mavi, kırmızı, kırmızı. Tamam, bu kastrolara da vereceğiz. Başka Sabertooth'lara vereceğiz. Yeşil, pembe, pembe falan yazmış Uğur. Böyle şu tarafa geçelim. Full turuncu grifin çok güzel yazmış bir çete. Bu dodolara vereceğiz. Kırmızı kırmızı Uğur'un kırmızıyla bir alıp veremediği var. Bunlara vereceğiz. Bu arada hani yeni bir video istiyorsanız eğer bu videonun altına istediğiniz hayvan mutasyonlarının rengini yazın. Hani ikinci bölümü falan çıkar belki hoşunuza giderse. Hani benim de merak ettiğim bir şeydi. Açıkçası eğlendiğim de bir konu. Bu Trike niye burada? Trike kesiyorum ya. Boşu boşuna hayvan kapasitesi. Megatherium'lar. Aynen bunlar da boyanacak. Bakalım Spino'lar. Bu Spino'lar da boyanacak. Spino'larda zaten mutasyon yok. Genel olarak zaten mutasyonlu hayvanlarımız ama farklı renkler vereceğiz. Ben burada Uğur'un istediklerini vereceğim. Sizden çok az yorum geldi. iki yüz dört oy var. Ama sadece dört beş tane yorum var. Ee, pembe pembe, sarı sarı, yeşil yeşil. Nasıl yaptığım kısmını göstermeyeceğim tabii ki. O bana kalsın. Şöyle Quetzal'ları boyayacağız. Full renk deneyeceğiz genelde bugün hayvanlara. Sizin istedikleriniz dışındakilere tabii ki. Onları göstereceğim ayrıyeten.
Bu ayılara bir şey verilecek mi? Yok. Bunlar zaten ayrı ayrı renk. Tamam, bir de gigalar var. Gigalarımız şöyle fosforlu yeşil, pembe, sarı. Uğur, bunlar full renk değil mi? Full renk verilecek bunlara. Bulut mavisi. Yes, okey. Tamamdır o zaman. Biz geçelim şimdi işlerimizi yapmaya. Ondan sonra yaptıktan sonra görüşürüz artık. Zaten size burası kısa gelecek ama bizim için uzunca bir süre olacak. Haydi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra geldim, <laughs> karşınızdayım. Şöyle büyük burnumla. Şimdi biz ne yaptık? Öncelikle şöyle göstereyim. Arkadaşlarımızın istediklerini yaptık. Enes Bayar bir tane turuncu gövde, s-, e, kırmızı gövde, sarı üstlü, turuncu boynuzlu mamut istemişti. Onu yaptık. Şöyle göstereyim. Bunlar boya değil bu arada. Yavrular da bu şekilde çıkıyor. Nizami üstü yeşil, altı kırmızı Rex demişti. Ben üstüne bir tane de, e, şey ekledim. Açık mavi renk ekledim. Yani siyan turkuaza diyebilirsiniz. Üstteki şeylerine, kıvrımlarına. Ama onunkini Alfa Rex'e yaptım. Yani böyle bir farklılık olsun istedim. Henüz kullanıcı adı belirlememiş arkadaşımız da demişti ki kırmızı pem mor şey olsun, kurt olsun demişti. Ayaklarına mavi ekledim. Yusuf demişti ki abi full pembe Phiomia yap. İçine biraz mavi ekledim. Pardon, turkuaz ekledim. O da böyle görünüyor. Ee, Eyüp Öztürk üstü mor, altı açık mavi. Pardon, gövdesi mavi. Altı da sarı giga istemişti. O da böyle oldu. Bu gayet güzel oldu. Diğerleri de çok güzel. Yanlış anlaşılma olmasın. Murat Vural da altı kırmızı, e, üstü pembe, gövdesi yeşil Allosaurus istemişti. O da böyle oldu. Bu arada siz de istediklerinizi yazabilirsiniz eğer yeni video isterseniz. E, on beşin üstünde yorum gelirse, hani bu hayvanı şu şekilde yap falan gibisinden, onu yaparım. Çoğu hayvanda üç bölge var. E, Megatherium'da bir bölge var. Eğrilerde iki, üç bölge var ama iki bölgenin rengi görünüyor genelde. Üçüncü bölgenin rengi çok az görünüyor. Şimdi yine aynı şekilde gezelim bakalım ben neler yapmışım. Şöyle bakın, pembe, sarı, yeşil Sabertooth'lar var full. Full kırmızı, turkuaz Castro'lar var. Ee, siyah, beyaz, yeşil, kırmızı Doedicurus var. Kırmızı, sarı ankilo var. Şöyle en sona gidelim, oradan başlayalım. Full beyaz Bronto, full sarı Bronto, full kırmızı Bronto. Böyle turkuaz renginde terzi, pembe renginde terzi, kırmızı terzi, sarı terzi. Bunlara renk vermedim. Ee, şuradaki Argentavisleri açık mavi, yani turkuaz yaptım. on numara oldu. Çok beğendim ben bunları.
Şöyle gidelim. Kurtlarımız var. Sarı kurt, mavi kurt, kırmızı kurt diye. Sarı Argentavis, full mavi, full kırmızı. Hah, diğer grifini buldum. Şunu şöyle bırakayım da unutmayalım. Şimdi şu grifine de binelim. En sona grifinleri göstereceğim. Şöyle tepeden göstereyim. Bak. Turkuaz, siyah, yeşil, pembe. Ya mor yazarsanız ben bu şekilde yapacağım. Çünkü mor rengi böyle garip bir renk oluyor. Pembe yani magenta renginde yapacağım. Şöyle sarı gigalar var. Bunların hepsi mutasyon. Tekrar tekrar söylüyorum. Yani yavrularını yavru alırsanız yine onun renginde çıkacaktır. Şöyle turkuaz quetzal, pembe quetzal, sarı quetzal, kırmızı quetzal. Ya ben şu turkuaz ve şu pembe rengi çoğu hayvanda bayılıyorum ya. Efsane duruyor. Ha, şurada mamutlarımız var. Yeşil, sarı, pembe. Tapejera'nın beyaz olmasını istemişti Uğur. Beyazları pek yakıştıramadım. Kırmızı yeşil var. Onlar güzel. Şu griffinleri spoiler vermeden geç abi. Geç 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 geç. Heh. Kırmızı. Aa, şunun üstünü unutmuşum. Bunun üstü siyah kalmış. Kırmızı Rex, mavi Rex, sarı Rex. Böyle sarı spino, pembe spino. Spinolarda da turkuaz renk yapmak istedim de yazmıyordu ve sayısı yetersizdi. Basilo'nun birini turkuaz, birini magenta yaptım. <laughs> Az çok anlamışsınızdır neden öyle yaptığımı. Ha, öyle hoşuma gidiyor. Aa, aşağıda Alfa Musa var. Bak gördünüz mü şurada? Bakarız. Ee, turkuaz Megatherium. Megatherium'larda tek renk oluyor. Verdiğiniz renk oluyor zaten direkt. Burada başka bir şey yaptık mı? Yapmadık. Heh, şunlara gelelim. Spoiler vermeden göster abi. Domuzlar pembe. Domuzların da üst rengi değişmiyor. Domuzlarda da iki renk var diyebilirim. Şöyle full kırmızı dodolar. Geldik benim en sevdiklerimi. Bunları böyle tek renk yapmak yerine biraz karıştırdım. Hani size de bir sonraki videoda fikir olsun diye. Ya efsane duruyorlar ya. Harbiden mükemmel duruyorlar. Bak. Bunlar eğri değil. Şu eğri sanırım. Aynen bu eğri. Bak siyan, yeşil, pembe. Bu eğri, mor, siyan. Yani siyan dediğim turkuaz. Şu efsane oldu. Kırmızı göğüs. Üstü turkuaz, gövdesi sarı. Bu çok güzel yine. Bunlar çift şeklinde. Şöyle şöyle göstereyim. Benim çok hoşuma gitti ya şunlar. Normalde az gördüğümüz mutasyonlar ya. Belki de ondan dolayı olabilir. Hani bu mutasyon işi benim için çok keyifli. Çok hoşuma gidiyor. İsterseniz çekerim. Yok. Ee, diğer serileri çek derseniz onu da çekerim. Ha bu arada oylamada bahsettiğim şeyi de size şimdi göstereceğim. Şu Alfa Musa'ya baktıktan sonra. Bu bizim mi yoksa vahşi mi çıkmış burada?
Vallahi vahşi. Normalde Alfa Mosa tepeye kadar gelmiyor diye biliyorum. Bakalım gelecek mi? Yok, gelmiyor, aşağıda duruyor. Ama biz bunun da <laughs> bug'ını yapmıştık Ofi'de. İki tane Alfa Mosa'yı en tepeye kıyının üstüne kadar çıkarmıştım. Ee, heh, farklı bir seriden bahsetmiştim hatırlarsanız, bosslarla V S tarzında diye. Şöyle ben de tüm iskelet dinolar var. İskelet Giga, İskelet Rex, İskelet Trike, Stego, Quetzal, Bronto bunlar var. Ee, tüm alfa hayvanlar da var. Bakın şöyle tüm dungeon bossları da var. Cuboza Multis. Bak iskelet Stego burada mesela. İskelet Trike burada. Normal Trike'dan çok çok büyük. İskelet Bronto. Dungeon bossları. Bunlardan var bende. Hani isterseniz bunu da çekebilirim. Hangisinin yorumu fazla gelirse artık onu çekeceğim. Hani bunlar elimizdeyken değerlendirelim istiyorum. Hani bunları şu hayvanla kapıştır, şunu şu hayvanla kapıştır tarzında yorumlarınızı bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Böyle küçük tatlı bir video olsun istedik. Ee, kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olun bak. Bak o çok önemli. Sayımız yavaş yavaş artıyor. Hadi ha gayret hep beraber beş bin abone olacağız inşallah. Her neyse, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Discord'umuza bekleriz. Bay bay.